Merhabalar, bugün yine önemli bir konuyu mercek altına alıyoruz. Elimizde Alaska'da yapıldığı belirtilen Trump ve Putin arasındaki basın toplantısının döküm metinlerinden alıntılar var. Amacımız da bu önemli buluşmanın satır aralarına bakıp sizin için kilit noktaları, içgörüleri çıkarmak. İsterseniz Putin'in konuşmasındaki o tarihi göndermelerle başlayalım. Hani Alaska'nın Rus Amerikası dönemi, işte Ortodoks kiliseleri, 700'den fazla Rusça yer ismi. Bayağı bir vurgu var, değil mi?
Kesinlikle. Yani Putin bu tarihi anlatıyı özellikle de şey gibi, İkinci Dünya Savaşı'ndaki o Alaska-Sibirya Hava Köprüsü, hani Lend-Lease programı gibi ortak fedakarlık anılarını öne çıkararak aslında diplomatik bir zemin kurmaya çalışıyor gibi.
Yani geçmişteki bağları bugünkü gerginliği azaltmak için bir köprü gibi mi kullanıyor?
Aynen öyle. Özellikle o Alaska'da ölen Sovyet pilotları falan, bu tür paylaşılan acılar, ortak zaferler üzerinden, hani bakın geçmişte başardık, yine yapabiliriz gibi bir mesaj veriyor sanki. İşbirliğine bir kapı aralama çabası bu.
Peki bu tarihi köprü çabası bir yanda dururken diğer yanda Putin şey de diyor hani 4 yıldır zirve yok, ilişkiler soğuk savaştan beri en dipte. Bu ikisi nasıl bir arada duruyor?
İşte o ilginç. Yani bir yandan durumu kabul ediyor ki bu önemli, bir gerçekçilik payı var.
Evet.
Ama diğer yandan da diyor ki kişisel temaslar sürdü, işte telefon görüşmeleri oldu, özel temsilciler gitti geldi ve mutlaka diyaloğa geçmek lazım diyor.
Anladım. Yani durum kötü ama umutsuz değil gibi bir hava mı var?
Gibi. Yani o tarihi anlatı da belki bu yüzden. Hani bakın bu kadar kötü durumda bile konuşacak ortak bir şeyimiz var demek istiyor belki de. Kapıyı aralık bırakıyor yani.
Ve o kapının en çok aralanması beklenen konu da sanırım Ukrayna. Kaynaklarda Putin konuyu Rusya'nın güvenliğine temel bir tehdit olarak tanımlıyor. Ukrayna halkı için kardeş halk diyor, durumu trajedi olarak görüyor. Çözüm için de kök nedenlere inmek lazım, Rusya'nın endişeleri dikkate alınmalı, Avrupa'da yeni bir güvenlik dengesi kurulmalı falan diyor. Hatta Ukrayna'nın güvenliği için çalışmaya hazırız bile demiş.
Evet, Putin'in çerçevesi bu. Güvenlik odaklı, tarihi referanslı ve Rusya'nın meşru gördüğü endişelerin altını çizen bir yaklaşım.
Trump'ın tarafında ise durum biraz daha farklı, değil mi? O daha çok hani bu işi çözmeye yardım etmek istiyorum, ilerleme var, çözülebilir bu konu gibi bakıyor. Hatta Zelenski'yi arayacağım, ölümler dursun istiyorum diyor.
Aynen. İki lider de bir çözüm istediğini söylüyor gibi ama yaklaşımlar çok farklı. Putin olayı daha derin, yapısal bir güvenlik meselesi olarak ele alıyor. Trump ise daha pragmatik mi desek çözülmesi gereken bir problem gibi yaklaşıyor.
Sanki bir anlaşma zemini arıyor gibi.
Evet. Hatta Putin'in o iddiası da ilginç. Hani Trump başkan olsaydı bu savaş çıkmazdı ve onunla bu işi bitirebiliriz demesi. Bu tamamen kişisel dinamiklere işaret ediyor. Tabii şunu unutmamak lazım. Bunlar liderlerin kendi görüşleri.
Doğru.
Peki bu farklı yaklaşımlar nasıl uzlaşır? Orası büyük soru işareti tabii.
Kesinlikle.
Ukrayna dışında Putin ikili ticarette %20'lik bir artıştan bahsetmiş. Yatırım, iş dünyası, dijital teknoloji, uzay, Arktik, buralarda işbirliği olabilir diyor. Hatta o uluslararası tarih çizgisi metaforu da dikkat çekici. Hani Rusya ile ABD sınırı yakınındaki o çizgiden bahsedip dünden yarına adım atmak. Bu ne anlama geliyor sizce? Biraz ekonomik can simidi mi arıyor?
Olabilir. Yani jeopolitik gerilim bir yanda ama bakın ekonomi de var, burada ilerleyebiliriz mesajı veriyor. Ticaretteki artış somut bir veri. O tarih çizgisi metaforu da çok sembolik. Hani fiziksel olarak bir adımda gün değiştiriyorsunuz ya, sanki geçmişi geride bırakıp geleceğe bakalım demek istiyor. Ekonomi üzerinden bir normalleşme sinyali bu.
İnanılmaz vurgu. Putin diyor ki, iyi, doğrudan, samimi, güvene dayalı temas kurduk. Trump, son derece verimli toplantıydı. Putin'le her zaman fantastik bir ilişkim oldu diyor. Hatta Rusya, Rusya, Rusya aldatmacasına rağmen diyor bunu. Bir sonraki görüşme Moskova'da bile olabilirmiş.
Evet, bu çok belirgin. Yani onca soruna, güvensizliğe, hatta Trump'ın bahsettiği o aldatmaca iddialarına rağmen iki lider de sanki kişisel kimyaları sayesinde bir ilerleme kaydedebileceklerine inanıyor ya da inanılmasını istiyor.
Peki bu ne kadar gerçekçi? Yani kişisel ilişkiler bu kadar derin sorunları çözebilir mi?
İşte bu milyon dolarlık soru. Ama şunu gösteriyor, diplomasi sadece kurumlar, anlaşmalar, protokoller değil. Özellikle işler tıkandığında liderler arasındaki o kişisel bağ, güven ya da en azından öyleymiş gibi sunulan hava bir şeyleri harekete geçirmek için bir araç olarak kullanılabiliyor. Belki de kurumsal kanallar işlemezken tek yol bu görülüyor.
O zaman şöyle bir toparlayalım isterseniz. Elimizdeki bu metin alıntıları bize ne söylüyor? Bir kere ilişkilerde tarihi bir düşüşün yaşandığı net bir şekilde kabul ediliyor.
Evet.
Ama Putin ortak geçmiş üzerinden bir bağ kurma, bir diyalog zemini yaratma çabasında. Ukrayna konusunda ise çözüm iradesi var gibi görünse de yaklaşımlar epey farklı.
Doğru.
Ekonomik işbirliği potansiyeli bir umut ışığı olarak masada tutuluyor ve her şeyin merkezinde de liderlerin kişisel ilişkilerine atfettiği o büyük, hatta belki de abartılı önem var.
Aynen öyle. Çok iyi özetlediniz. Ve bu durum bizi son bir düşünceye itiyor aslında. Size de bir soru bırakalım, belki üzerine kafa yormak istersiniz. Liderlerin bu kadar kişisel güvene, doğrudan diyaloğa bel bağlaması, günümüzün bu kadar karmaşık, çok aktörlü uluslararası çatışmalarında, o bildiğimiz kurumsal yapılar, diplomatik süreçler karşısında bireysel ilişkilerin rolü, etkisi ya da belki de sınırları hakkında bize ne anlatıyor olabilir? Sistemler mi tıkandı yoksa insan faktörü her zaman mı bu kadar kritikti? Üzerine düşünmeye değer bir nokta.